Nerede ne var? Derse geç kalacağım. Niye bana bunu yapıyorsun? Amil Bey'le başım derde girecek. Güvercin ne yapıyorsun? Ya görünürde de bir şeyin yok.
Merhaba, iyi günler. Geçmiş olsun, bir sorun mu var?
Benim emekler çalışmıyor.
Turancığım bir ilgilenir misin canım?
Hayrola, birine mi benzettik?
Şey diyeceğim ama...
Hülya Avşar.
Yok değil.
Petek Dinçöz.
<laughs> Evet tabii o işte. Böyle bir cevabı ancak Afet Güçverir verir.
Bravo, bildiniz. Ne, Afet Güçverir mi?
Evet. Hocam, İzmir Atatürk Erkek Lisesi.
Erkan. Erkan okudu.
Yok eskiden.
Okumuş.
Evet hocam.
İnsan küçücük adamdın, kocaman adam olmuş. Aa, sen ne yapıyorsun burada?
<laughs> Çalışıyoruz işte hocam. Kendi işimi kurdum. Ofisim az ileride. Turancığım nedir durum?
Bunu servise götürmek lazım Erkan Bey.
Hocam, izin verirseniz Turan arabayı bizim servise götürsün. O arada biz de ofiste bir çay içelim, olur mu?
Zahmet olacak size.
Ne demek hocam, bizim size verdiğimiz zahmetlerden sonra lafı mı olur?
İyi tamam peki de hoca neredeydi Erkan Bey?
Hoca camide.
Hoca camide.
Hoca camide hocam.
Hoca camide.
Aman öğretmen. <laughs> Ben çantanızı alayım.
Çanta bak.
Buyurun. 3. aya denk geliyor. Toplantıda dersin Buketçim. Hı hı. Bir de bir süre telefon bağlama canım, tamam. Teşekkürler. Kusura bakmayın ne olur.
Erkan boyunca olmuş senin çocuğun. Yıllar ne çabuk geçiyor. Kaçıncı sınıfta şimdi?
Lise 1. De dersleri biraz.
Öyle yani özellikle sosyal dersler. Böyle tarihte, edebiyatta pek onlarla alakası yok.
Niye? Ders çalışmayı mı sevmiyor?
Ne bileyim işte zamane. Şimdi böyle her istedikleri olunca tabii çalışmıyorlar. Bizim zamanımızda öyle miydi? Bilirsiniz biz hepimiz fakirdik. Tek çıkış yolu okumaktı. Şimdi bunlarda babada para var nasıl olsa. Öyle. Neyse bunlarla kafanızı şişirmeyeyim.
Rica ederim. Yine de yapılacak bir şey vardır Erkan.
Aslında sizi görünce de benim aklıma gelmedi değil. Hep istiyorduk şöyle doğru düzgün bir öğretmen olsa da özel ders versek diye. Siz acaba bizim kızla biraz ilgilenseniz, yani ücreti karşılığında tabii.
Ben parayla ders vermem Erkan. Sen çabuk unutmuşsun beni.
Özür dilerim, eşeklik ettim. Heyecanlandım öyle birden sizi görüverince. Keşke yani sizin ayarınızda bir öğretmen bulsak. Keşke siz ders verseydiniz.
Tamam o zaman okulun birkaç eksiği var. Dersler karşılığı onu tamamlarsın sen.
Emredersiniz. Nasıl isterseniz, ne isterseniz.
Estağfurullah. Ver bir kağıt kalemi de bir adresi yazayım ben.
Tabii hocam. Aman öğretmenim. Buyurun.
Sen getir bana ufaklığı. Ben onun hakkından gelirim.
Vallahi hiç değişmemişsiniz. Sizi gördüğüme o kadar çok sevindim ki.
Bakalım ufaklık da sevinecek mi? Telefonumu da yazdım buraya.
Sevinir, o da sevinir. Bir çay daha alır mıyız hocam?
Yo ben nerede? Benim derse gitmem lazım.
Ben o zaman sizi bırakayım okula. Turan da servisten arabayı alır gelir. Buyurun.